Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir dolu hasar tamirindeyiz. Yine cihazımızla herhangi bir dent çubuklarını kullanmadan, öpücükler kullanmadan tamamen dolu hasarımızı yapacağız birlikte. Yuvarlak içine aldığım yerler dolunun vurmuş olduğu hasarlar. Şu an için başlıyoruz. Şu anda her yapışında sıcaklıkla temas ettiği için üst üstüne yapamıyoruz. Belirli aralıklarla yapıyoruz. Şimdi şurada görüldüğü gibi E'yi şu anda görüyoruz burada. Şu anda çektiriyorum ben. Evet. Takibini yaparsanız ezikten eser kalmıyor. Tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi tabi sırayla yaptığımız için evet, soğumasını bekliyoruz. Isıyla temas ettiği için üstü üstüne bunları yapamıyoruz. Üstü üstüne yaptığımız anda boyaya zarar verir. Bundan dolayı da belirli aralıklarla yapıyoruz. Tamamen bir ithal bir cihazımız. Aynı zamanda bu cihazımızın da isteyen servislere ithalatını yapabiliriz, getirtebiliriz, eğitimini verebiliriz. Cihazın kullanımıyla ilgili. Türkiye'de ilklerden olan bir cihaz. Başka bir yerde görmediğiniz bir cihaz. Tamamen elektronik olup çekimini o şekilde yapıyor. Eğiklerden yavaş yavaş sonlarına geliyoruz.
İşlemlerinin iyi sonuç alınması için kaportanın kesinlikle ama kesinlikle orijinal boya olması gerekiyor. Boyalı bir parçada bu uygulamayı yapmamız söz konusu bile değil. Bu cihaz başka yerde kesinlikle ama kesinlikle bulamayacağınız bir cihaz. Bunun distribütörlüğü de satışı da tamamen firmamıza ait olup istenildiğinde temin edilebilir. Bu şekilde göçüklerimizi tamamen herhangi bir eser kalmadan bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde göçüklerimizi tamamen herhangi bir eser kalmadan bitirmiş oluyoruz. Bu tür doğrultmaları aracımızın üzerinde bulunan şase numarasını girerekten cihazımızı yükleme yapıyoruz. Bu yükleme esnasında verilen frekansı kaydettikten sonra aracın üzerinde işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Kafadan veya kara düzen herhangi bir şey yoktur. Burayı tamamen şimdi siliyoruz ve işlemimizi sonuçlandırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir göçükten, herhangi bir şeyden eser kalmamış oluyor. Şu anda bu şekilde sonuçlanmış oluyoruz. Her şey için teşekkür ederim.